Hepsini öldüreceğim oğlum. Ne diyor bende her şey var oğlum. Tamam hadi hadi vur. Oyunu da hadi vuracağım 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 hadi. Herkesi vuracağım. Teo ödevini unuttum lan. Hadi hadi vuralım. Vur vur vur. Oğlum raşla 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 raşla. Hemen raşla. Ertesi sabah. Ne oluyor? Öğretmenim bile gelmedi. Ah be, sevgimden ayrılmasaydım. Ya. Hepsini vurmayı başardım. Hadi. Bir dakika. Ödev. Bir unuttum. Ha? O ne lan? Ha? O. Merhaba. Hı? Öğretmen daha gelmedi mi? Ne haber lan? Havalar hoş mu? Adamın koyayım. Aa, arkadaşlar oynuyor, öğretmenim. Kötü adamın havalı. Oğlum bir sussana. Ne haber kanka? Ne? Evet, şimdi buraya bakın hepiniz. O öğretmen geldi. Şimdi A artı 1 eşittir B. Kanka kalemini alabilir miyim? Ne oluyor la? Hiç öğretmenim. Sizin ta... Evet, nerede kalmıştık? Şöyle <laughs> orospu. <laughs> Lan sus! Hemen müdür odasına. Tamam, gitmiyorum. Ne? Siktir git şimdi. <laughs> Hadi o zaman derse devam edelim. He. Söyledim ya. Ne? Ne oluyor lan? Merhaba öğretmenim. Nereden geldin lan sen? Oh, merhaba. Ay. Oğlum neden ben size öğretiyorum? Öğretmenim ne oldu? Anlatsanıza dersi. Nerede kalmıştık? Şimdi artmıştır. Yani ananız babanız kıyafet alır dinlemezsiniz. Ders işleriz, siktir et gidersiniz. Oğlum sizinle ne yapacağız biz? Ha? Kalın kapalılar. Ne? Ne? Ne oluyor? Hı. Ne oldu acaba? O ne lan? Arkadan anama kim sövdü? Ben giderim.
Lan bir susun artık. Lan bir dakika, ne? Ödev. Hemen. Bir dakika lan, ödevi unuttum. Ödevimi alabilir miyim? Hayır. Ne? Neden hayır? Yoksa ödevini mi unuttun ha? Hayır ama ne yapacağım? Orospu çocukları. <laughs> O ne oluyor lan? Annem babam. Hı? Kanka neden bağırıyorsun? Ha? Vermiş mi hepsi? Ve diğerleri nerede? Ah. Biraz rahat diyebilirim artık. Evet, şimdi nerede kalmıştık dersi? Keşke gelmeseydim bu okula. Ne oluyor lan? Ha, birisi uyuyor. Birisi zaten kafası nerede? CS'de kalmış. Bu da zaten uykusunu tamamlamış. Şimdi nerede kalmıştık? Evet öğretmenim.